Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Metal Black Snake Skin yavrularımın yem şöleni bugün. JBL'in bir tane tablet yemi vardı arkadaşlar. Onlardan attım bir tane bugün. Görüyorsunuz maşallah gayet sağlıklı, severek yiyorlar. Bakın. Arkadaşlar şimdi konunun özü şu. Ben çok akvaryumum vardı. Hep kalitesiz yemlere gittim. Demek ki insanlar boşuna söylemiyormuş. Kaliteli yem hayvanlar severek yer. Renkleri şöyle olur böyle olur diye. İnanın arkadaşlar bunları aldıktan sonra balıklarımdaki formlar daha güzel oldu. Hatta sipariş verdim bir daha geliyor. Yani lafın kısası ucuz etin suyu yavan oluyor arkadaşlar yani. Bunlardan hem tablet olmalarından sebebi en fazla yem vermemiş oluyoruz. Balıklar da iştahla yiyor. Renkleri falan formları da. Bunlar benim Metal Black Skin yavrularım zaten. Bakın arkadaşlar nasıl fark etti hemen. Renkleri falan vermeye başladılar. Çok da fazla da olmadı yani. Bir iki haftadır kullanıyorum. Demek ki bayağı faydası var. Bunu ileriki zamanlarda daha çok göreceğiz. Vatozlar için de şöyle bir yem aldım. Bakın arkadaşlar bunları lepisteslere veriyorum. Bunu da vatozlar için veriyorum. Şu vatozlar için şu yeşil olan hayvan sanki kokusuna geliyor. Deli gibi yiyor arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde lepisteslere, tabi adetlerine göre bu bazen çok geliyor, bazen az geliyor. Yani lepistesin durumuna göre değiştiriyorum. Şunu ikiye bölüyorum mesela. Bazı az olan lepistes bloklarında oraya az az veriyorum. Hani bunun bir tanesi çok geliyor. <coughs> Abi deli gibi yiyorlar. Vallahi görüyorsunuz işte arkadaşlar bakın.
Şurada da göstereyim. Bakın hem vatozlar hem şeyler. Aynı zamanda o yeşili şeyler de yiyor. Lepistesler de yiyor arkadaşlar. Yani sadece vatozlara öz değil. Hani iki yemden de müthiş bir şekilde başka burada da var bakın. Görüyorsunuz. Bunları ben cama taktım aslında da düştüler. Bak yellow cobraların olduğu yer. Onlar da aynı şekilde. Burada da çöpçü var. Onlara için atmıştım. Onlardan tırtıklıyorlar. Durum böyle arkadaşlar. Herkese iyi hobiler. Görüşürüz.